Evet, Mençuna Şelalesi'ne doğru tırmanıyoruz. Ay.
Çok güzel manzarası var.
Yani bulutlu bir hava var.
Üst tarafta yayla var açık böyle.
Sisli sisli. Harika. İşte benim istediğim yayla havası da oydu ama bulamadım.
Gözüküyorsun. Evet, basamaklardan yukarı tırmanmaya devam edeceğiz. Ünlü koşucu Gökmen gazı verdi gitti zaten. Ayşe önden gitti. Güzel bir parkuru var. Karadeniz bölgesine geldiğiniz zaman Arhavi'de Mençuna Şelalesi'ne uğramadan geri dönmeyin. Şu anda yol çalışması var. Daha önceki selde yollar bozulmuştu. Çalışmalar devam ediyor. Yakın zamanda orası da tamamlanır. Ha, bu sene yetişmez tabi. Ayşe yukarıda. Tırmanmaya devam. Güzel bir parkur. Yorucu. Havada nem oranı yüksek.
Karadeniz sahil boyunca birçok tabiat harikası var. Gez gez bitmiyor. Sırasında burada yoğun yağışta köprüden karşıya geçenler mahsur kalmıştı. Tabii yukarıdan geldiği için su yaylalardan yağmurlu havalarda suyun debisi oldukça artıyor. Köprüden geçemeyecek pozisyona geliyorsunuz. Ya köprüyle şelale arası yaklaşık bir 50 metre civarı vardı. Gerisini siz düşünün artık. Oldukça terledim. Hava nemli. Evet, enerjisi bol olan çocuklar koşuyorlar. Ama güzel, keyifli bir rota. Şöyle baktığınız zaman arka planda uçsuz bucaksız yeşil. Az kaldı şelaleye zaten. Şu anda sırılsıklam terledim. Allah'tan hava kapalı. Ama nem yüksek. Yüksek derecede nem var. Buranın tek problemi bu, nem. Tabi burada ektiğiniz bitkiler falan sulamaya hiç gerek yok. Nemden dolayı kendi kendine büyüyor. Az kaldı. Şelaleye varmak üzereyiz.
Oo Metin'cim. Hoş geldin.
Beni sattı ve gitti.
Ne?
Beni sattı ve gitti.
Kim?
Sen.
Ben mi? Ya sen hep beni satıyordun, ne olmuş?
Evet, şöyle yukarıdan bir gösterelim. Yukarıdan aşağı dökülüyor. Ama değer yani, buraya çıkmaya değer. Hemen şurada karşıya geçmek için tahta köprü, askı köprü, asma köprü neyse. Ve Mençuna Şelalesi.
Hani şelale?
Evet, köprüden şimdi geçiyoruz.
Evet, Mençuna Şelalesi. Ve kameranın açısı yetmedi. Ayşe, kurabiye yer misin?
Yerim.
Allah'ım ya.
Sağ olasın, sağ ol.
Ya versene yarısını.
<laughs> E verdin ya sen. Ye dedin ya. Hep tribünleri oynuyorsun Metin.
Evet, nerede kahve içiyoruz? Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Mençuna Şelalesi.
Al.
70 metre falan var herhalde.
Ucunda bir şey var zannettim de. Ha girsene aynen. Ben gücü yetmiyor aslında.
Evet, çıkması zor olsa da inmesi tabii ki kolay.
Artık iniş. Çok mutluyum.
<laughs> Mutlu musun?
Mutluyum.
Neden mutlusun Ayşe?
İniş olacağı için.
İniş olacağı için mutlusun.
Evet. Çok güzelmiş ama ya. Harbiden gelip görülmesi gerekiyor yani.
Evet. Bence de gelip görülmesi gereken bir yer.
Fotoğrafları falan için. Mençuna şelalesi.
Hava açık olsa tabii daha güzel manzaralar, daha güzel fotoğraflar alınabilir.
Yağmur yağmadığına şükredelim ama.
Evet, yağmur yağmadığına şükrediyoruz. Çünkü yağmur yağsa buraları dolaşmak zor oldu gerçekten. Bir dakika Ayşe'cim. Evet.
Ne oldu şimdi?
Memleket gezimizde bugün Mençuna'daydık.